Bence gayet güzel yani herkesin dikkatini çekebilecek şeyler var. Mesela benim şurada doğal taşlar olan yer var mesela. Yani gayet güzel bir yer bence. Bir de birazcık kokulara ilgiliyim. Orada parfüm standı falan vardı. Kendileri yapmışlar. Orası da çok güzel olmuş. Beğendim yani. Herkesin gelip görüp gezebileceği bir yer bence. Çok büyük ve güzel.
Fuar çok güzel. Devletin kurumlarını gençlere tanıtma amaçlı ve kurumların ne işlerle uğraştığını çok net bir şekilde gösteren bir fuar. Açıkçası çok memnun kaldım. İletişim Başkanlığı'nın standı zaten buraya ait. Orası güzel. Onun dışında yani diğer standlar da güzel ama İletişim Başkanlığı'nın standını bayağı beğendim açıkçası. Yoğun bir ilgi olmasının nedenleri okullardaki öğrencileri öğretmenlerin teşvik etmesinden kaynaklı. Yani bence gençlerin zaten buraya gelmesi gerekiyor. Yoğunluk bence güzel.
Fuar alanı çok güzel. Bir sürü etkinlikler var, yarışmalar var. Burada etkinlikleri kazanınca ödüller alabiliyorsunuz. Yani TRT'nin yarışmaları var, CİMER'in yarışmaları var. Daha çok bilgi edinmek amaçlı yarışmalar olduğundan dolayı güzel. Bayağı daha katılmadım, az sonra katılacağım hepsine. Burada arkadaşlarınla bilgi yarışması yapıyorsun ve karşılıklı hangi taraf kazanırsa başka bir kişi daha geliyor ve bu şekilde ödüllerin katlanarak da artıyor. Mesela karşılarda bilek güreşi var, satranç oyunları var. Bunlar çok eğlenceli oyunlar. Onları izleyebiliyoruz. Güzel oluyor. TRT'nin oyunları var. TRT'nin oyunlarından en çok zevk aldığım için o benim ilgimi çekti.